Neler var abi?
İçeride tabii ki şöyle söyleyeyim, resimler, geçmişteki birkaç simülasyon var.
Deprem anını.
Tabii depremi bir daha yaşatabiliyoruz. O şekilde.
Deprem anını şu anda yaşıyoruz. Bu şekilde Sakarya'da bulunan deprem müzesine geldik. Müzeyi dolaşacağız şu anda. Evet, Sakarya'da bulunan deprem müzesine geldik. Girişi bu şekilde. Girişler tabii ki ücretsiz. İçeri giriyoruz.
Simülasyon yapalım. Tamam, yani deprem yaşayalım. Simülasyon.
Ve burada kayıt yaptırıyoruz.
Görüyoruz işte.
Evet. Girişte kayıt yapıyoruz buraya. Deprem 99'dan sonra kuruldu burası değil mi?
Evet, evet.
Kaç yılında abi?
2004'te herhalde. Şurada hepsi, bütün hepsi yazıyor.
Tamam, 2004'te faaliyete geçti.
Evet, evet. Faaliyete geçti. Burası ilk önce ordu eviydi burası.
Ordu eviydi.
Yıkıldı. Ondan sonra devlet sit alanı ilan etti. Ondan sonra burayı devlet kurdu. Ondan sonra işletmesinde belediye yapıyor ücretsiz.
2004'ten beri ücretsiz.
Evet, evet, evet. Ücretsiz.
Peki içeride neler var abi?
İçeride tabii ki şöyle söyleyeyim. Resimler, geçmişteki birkaç, bak şuradaki 2-3 tane depremin resimleri, şeyleri var.
Hı hı.
Geçmişteki resimleri falan var. 3891 kişi üzerinden anıt var.
Anıt yapılıyor.
Anıtlar var. Her kişi üzerine tek olmak şartında. Ondan sonra onların isim katalogları var. Ondan sonra simülasyon var.
Deprem anını.
Tabii depremi bir daha yaşatabiliyoruz. O şekilde. Ona benzer.
Tamamdır. Teşekkür ederim bilgiler için.
Rica ederim. İyi günler.
Kolay gelsin. Ve girişi bu şekilde başlıyor. Bu tozlu cami depremde yan yatmış. Bu da depremde uzun çarşının hali. Bu da Hoşçakal Adapazarı yazıyor. Bu Sedat Kırtatepe Caddesi. Allah'ım bir daha yaşatmasın. <clears throat> Böyle bir şey hakikaten.
Burası Sakarya Adapazarı Belediyesi'ne bağlı bu deprem müzesi. Evet, bizim gerçeğimiz unutmadık yazıyor. Şöyle.
Şimdi şu anda Yeni Cami'den İzmit Caddesi'ne giden cadde.
Yeni Cami'den İzmit Caddesi'ne giden yol.
Evet, İzmit'e giden yol, İzmit Caddesi deniyor oraya.
Tamam.
Bu hale geldi.
Allah.
Bunlar da anıtlar
Bunlar da vefat edenlerin anıtları. Bu şekilde. Şöyle devam ediyor.
Şurası Karşıki meydanını biliyor musunuz? Karşıki meydan.
Evet.
İşte oranın eski hali bu. Bakın şurası.
Evet, şu anda depremin şiddetini ölçeceğiz.
İsterseniz videoda çekebilirsiniz yani. Rahat rahat. Oturun. Siz de orada oturabilirsiniz aynı. Şimdi bakın Düzce depremin aynısı olacak burada şimdi geçen olan. Korkmanıza gerek yok. Bütün her şey.
Evet, şu an yavaş yavaş deprem anı başladı. Şu şekilde. Evet, mesela bak şu an sallanıyor. Allah korusun ya. Evet, deprem anını şu anda yaşıyoruz. Bu şekilde. Biraz 7.2 şu anda. 7.2 şimdi.
Evet.
Evet, eşyalar böyle düştü. Şu şekilde.
Şimdi size ben bir şey soru sorayım şimdi.
7.2 şiddeti.
Nerede, hangi yurtta kalıyorsunuz?
Nerede ama neresi?
Serdivan.
Serdivan'sa iyi. Niçin iyi? Serdivan, Hızırtepe, Maltepe Beştepe'nin zemini sağlamdır.
Evet, şu anda.
Bunu söyleyeyim. Tamam mı abi? Onların zemini sağlam. Zemini yumuşak olan yerler Muğla, Ova'dır.
Bizim ev beşik gibi sallanıyor abi. Ay biz buradayız. Beşik gibi sallanıyor.
Yani buradaki şeyler de sallanır. Siz olun. Yüksek yerdeki binalarda depreme yakalandığınız zaman sakın aşağı doğru inmeye kalkmayın. Mümkünse yukarıya doğru çıkmayın. Çünkü neden derseniz o aşağı indiğiniz zaman merdiven çöker, bina çöker üzerinize. Ama yukarı çıktığınız zaman kurtulma şansınız daha fazla. Bir de en önemli şey heyecan yapmayacaksınız.
Evet.
Olay bu.